Eyvallah. Emrah, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, Allah razı olsun.
Selamun aleyküm camia. Emrah Ali, sevdiğimiz, değer verdiğimiz Çınar'da kuşçu bir kardeşimiz. Zaten öyle Facebook'ta onu tanımayan yoktur. Belki YouTube'da tanımayan abilerimiz, kardeşlerimiz olabilirler. Ey kuş uçurucu meraklı bir arkadaşımızdır. Bu sene kupaya da kuş kaldırdı. Barajı aşamadı ama yine kuşunda güzel bir keyif de almıştır. Oo Emrah, Arap da getirmişsin.
Arap dişidir abi.
Abi yumurta kasadadır. Maşallah gözü güzeldir. Emrah buranın soyu güzeldir Emrah.
Vallahi Emin abi, yani emek veren ancak emek versin abi. Yani ben ne desem yalan olur abi.
Yoksa mesela beslediğin, gördüğün, mesela sen...
Mesela benim kuşum fazla olduğu için getirdim abi.
Evet.
O bir de bakımlarını yapamıyorum. Doğru söylüyorum abi.
Bu da dişidir.
Bu da dişidir abi. Ama abi ben bunu doğru söyleyeyim. Bu kuş çoktandır yumurta yapmıyor.
Bu.
He, ben doğru söylüyorum.
İki gördün sen, aynen.
Yumurta yapmıyor.
Ha, ne zamandandır?
Çoktandır abi, bu kuş çoktandır yumurta, yani bir arkadaş geldi istedi vermedim. Gözü onda kaldı, kuşta kaldı, bir türlü yavru alamadı. Ama yavruları var elinde.
Yavru alamadı. Öncesinde yavruları var.
He, he var.
Şu an yumurta küsmüş.
Küsmüş.
Şu an yumurtlamıyor.
Yumurtlamıyor.
Soyu nasıldır bunun?
Kısır değil yani küsmüş.
Abi bunun soyu benim hemelerim var ya, oynattırdığım hemelerin soyundandır.
Evet. Ben biliyorum, ben biliyorum.
He.
Maksat onu öyle bilmeyenler bilsin diye ben soruyorum.
He. Ha bu da, ha bu erkek de aynı. Şimdi kardeşi benim yanımdadır, damızlıktır.
Bunun?
He.
Evet.
Bu da onun soyundadır abi.
Aynı soydular.
Bunlar he, aynı soydur.
Emrah bunları mesela hiç uçurdun. Bunlar mesela sökülseler normal ortalama kaç metre çekim yapabilirler?
Abi bak ben abime bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bu kuş o kuştan bu kuştan düşme. Şimdi on iki on üç metre gidiyor. üç dört taklayla gidiyor.
Bu.
Kanat çalıştırması da güzel.
Bu yavru.
He, bu yavru bu ikisinden düşmüş kuş.
Yaş. Bu yavru bu ikisinin yavrusudur.
He, aynen abi.
Evet. Şu an bu yavru
Bu yavru şimdi ayak vurduruyorsun, on iki on üç metre kalkıyor, geziyor, ondan sonra gelip damla girip çıkıyor. on iki on üç metre.
hazırdır.
He he, gelip damda oynuyor.
Daha yavrudur böyle yapıyor.
He, daha yavrudur böyle yapıyor.
Bu inşallah bu üç beş metre daha koysa üstüne tadından yenmez.
Yeterdir. He, valla aynen öyle abi.
Aynen. Tadından yenmez.
Ki bunlar daha genç kuştur.
He.
Eyvallah.
Bunlar böyle ana baba yavrudurlar.
Bunlar ana baba yavrudurlar.
Maşallah.
Yavru hazırdır. İsteyen kendi alır, uçurur. on iki on beş metre, on üç metre arası çekim çıkarıyor.
O kemeyi de bırakak oraya.
O kume zaten yumurta küsen dişidir.
Perçemlidir.
Ama o kuş yumurta yaparsa abi vallahi kral kuş çıkarıyor. Altında öyle bir yavru gelir.
Maşallah gerçekten de güzel bir kuştur ha.
Çünkü benim hemelerin atası bu kuştan gelme.
Evet. Bu gök hangilerindendir Emrah?
Bu gök benim dumanlardandır abi. Ben bu kuşu uçurdum. Bu kuşu oynatırdım abi.
Bu kuş e, on, on beş on sekiz metre falan gidiyor. Bütün başları öz bağlaması var. Kuşun altı da sağlamdır. Yani kuş hata yapmıyor abi.
Evet. Helal.
Hazır bir kuştur.
Hazır bir kuştur ha?
Hazır bir kuştur abi. Sadece kendini gitsin.
O sadece tüyünü dizecek arkadaşlar.
He, aynen.
Hayvan yoğun bir tüydedir. Hazır uçar, oynar. Emrah kardeşimizin bir erkeğidir. Şimdi gel bu beyaz prenseslerde.
Bu beyaz abi kanadı tutulmuş erkektir.
Vay malamı.
He. Bu kuş da bir abimizin kuşudur. İsim vermek istemiyorum.
Evet.
Yani o da bir meraklıdır. Birkaç defa istedi vermedim. Sana getirdim Emin abi.
Kısmet bana geldi.
He.
Damızlığı ayırmışsın.
Yavruya yumurta sağlamdır.
Aynen abi sağlamdır.
Maşallah.
Levasını bir alsana ya.
Hatta bir, bir, bir dişiye bir yavrusunu vurdum.
Evet.
Yavrusunu oynatırdım abi. Vallahi beş altı taklayla güzel de yük-, yükleniyordu. Anası öldü, bu tek kaldı, bunu getirdim.
Evet. Bu erkektir. Bu da erkektir.
Bu da erkektir.
Ah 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 ah.
Emin abi bunların arkası var. Abi bu kuş ben şimdi doğruya doğru söylüyorum abi.
Evet.
Şimdi herkes diyor ben kuşçuyum ama merak olunca farklı oluyor.
Evet.
Şimdi bu kuş az bir şey kanattan yemiş.
Doğru.
Bu kuşun alt yavrusu da eğer kanatta yiyorsa bu kuş bir şeye yaramaz. Ama altından gelen yavru kanat yemiyorsa, oynuyorsa bu kuş gerek ki kuşta kanat sesi olacak abi. Kanat sesi olmadı mı ben o kuşu ben de beslemem. O kimseye de tavsiye etmem. Ama güzel bir kuştur. Yani gerçekten he, bu da damızlıktan kanat.
O damızlıkta kanat bozmuş yani. Damızlıkta kanat bozarsa bir şey olmaz.
Yok yok bu oynamış. O yavruyken he, önce oynamış, yavruyken oynamış.
Ya önce uçmuş.
Bu kuşun da altı sağlam. Sıkıntı yapmaz abi.
Tamam abi. Bu biberi nedir?
Bu biberi de benim yadigarımın yavrusudur Emin abi.
Çakmakları?
He, benim bende gördüğün çakmaklı o dokuz yaşındadır. Bu onun öz yavrusudur.
Evet.
Anası öldü diye ben getirdim. Benim bir de e, Pornake'de Beşpınar'da bir arkadaşımız var, Celil. Benim bir de onun çalışmasıdır.
Evet.
Bu kuşun videosu zaten benim Facebook'umda var. Bu kuş da güzel bir kuştur, altı sağlamdır.
Uçar hazır bir kuş.
Bu da hazır bir kuştur.
He, hazır bir kuştur abi.
Uçar oynar bir arkadaş.
Yavruyu da görmüş abi.
Eyvallah. Bu da bu nedir?
Emin abi. O kuş,
Bu.
bu kuş aynı kız kardeştir abi.
Dişi.
He.
İkisi dişi mi?
İkisi de dişidir abi.
Evet.
Ben bu kuşu yavruyken oynatırdım abi. Amcamın oğlunu yakaladı.
Başka birisine verdi. Ben aldım, çingenelerde kuşumu gördüm, getirdim. Kuşum yavru gördü. Bu da onların kardeşidir. dört saat geziyor abi. Bunlar aynı kandır.
Ev içidir.
Bunlar aynı kaldı.
He, dört saat geziyor abi. Bu kuşun altı sağlamdır. Bu kuşların altı sağlamdır. Bu da dört saat geziyor abi. Kanat çalıştırması, bütün başları öz bağlaması var. Yani dört saat geziyor. Kuş iyice kıvamına girmemiş ama bu kuşu, mesela bu kuşları tavsiye ediyorum abi. Bu kuşlar da güzeldir.
Şu an bu kuş mesela on beş metre çekim çıkarabilir.
Çıkartıyor abi. Ben görmüşüm. Ben bu kuşu he, çıkartıyor.
Evet.
Bu da bu da onların yavrusudur abi.
Maşallah. Bu, bu ikisinin yavrusu mu?
Yok.
Bu ikisinin.
Bunu he.
Evet.
Ben bunu da
Tamam. Bunu bu biberi erkeğin yanına bırakacağız.
aynen öyle abi.
Değil mi? Bununla biberi
Mesela bu yavruyu da getirdim, onların altından gelmiş. Hem yavru dedim kendilerine uçursunlar.
gel gel. Ee, maşallah ağzıyla bembeyazdır.
Daha bu kuşların arkası da var abi bak.
Anaydı babaydı, o da çok güzeldi, çok güzel vermiş.
Ana baba bundandır.
Mesela mesela doğruya doğru söyleyeyim. Benim evime geldiler. Bu kuşu benden istediler. Vallahi güzel bir para da verdiler.
Allah sağ olasın.
Hak etmediler diye onlara vermedim.
Evet arkadaşlar, Emrah biraz elə kafası biraz serttir. Yani gerçekten de vermek istemezse kralı ondan parayla alamaz.
Vermiyorum.
Emrah gerçekten öyledir. Allah var, kuşu fazla oldu mu sağ olsun bizi sevi, sahi bizlere getirir kuşlarını.
Adam
Kara olan erkeği de maşallah ağzı gözü güzeldir. Kuşum çok uçsun, çok havada kalsın isteyenlere, üç saat uçsun isteyen varsa kendine buyursun, hazır bir kuştur.
aynen. Altı sağlam, hata yok abi.
Belki seneye iki saate düşürse bence daha makul olur. Şimdi üç saat uçu diye diğer kuşlara zaman kalmıyor diye anladığım kadarıyla Emrah bunu getirdi.
Aynen. Aynen abi.
Çünkü biz Emrah arkadaşımızdır, kardeşimizdir. Daha evvel de işare etmişiz kendisiyle. Bilgimiz var Emrah'tan. Evet. Oyna ayağına.
Valla bunu da biz bizim bir arkadaş erkeğine çok güveniyordu, geldi para da teklif etti, ben dedim ben sana vermiyorum. Zamanında benim kuşlarımı kötülediler diye ben
Bu dişidir değil abi.
Evet.
vermedim. Ben dedim git kendine kuş nerede buluyorsan bul. Ben vermedim.
Evet.
Allah razı olsun sana. Bu dişidir değil.
O yavru bu işinin yavrusuydu değil mi?
Bu dişidir.
O dişidir.
Evet. Tamam, ondan o kuyruk beyazı yavrusuydu.
Yavrusu.
Zaten yavrusu da avela kuyruğu beyaz vermiş, ne güzel bir yavru vermiş bak.
Tamam. Gözleri beyazdır abi, tırnağı. Abi o kapalı çakmaklı, o kapalı e, Karaoğlan'dan çakmaklı da geliyor.
Ama karşımızdaki dişidir.
He, çakmaklı geliyor. Öyle bir çift çakmaklı geldi. Arkadaşım geldi istedi, ben onları vermedim. Öldü bende.
Eyvallah Emre abi.
Abi doğruya doğru.
Emeğine sağlık olsun. Emre olsun bir çay iç, ben gideyim.
Abi akşam mezata atılacak kuşlarımızdan bazıları.